Transfer haberlerinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gündemdeki transferleri değerlendireceğiz ve sizlere haberler aktaracağız. Kanalımızın ilk videosunda yapmış olduğunuz yorumlar bizim için çok önemli. Yorum yap. İlk olarak Cancelo ile başlıyoruz. João Cancelo Barcelona'ya çok yakın ve başka hiçbir takımı düşünmüyor. City'de Guardiola ile yaşadığı anlaşmazlıktan dolayı City onu istemiyor. Marco Pellegrino A C Milan'a çok yakın. Arjantin birinci Liginde oynayan futbolcu A C Milan'a katılmak üzere. Genç stoper A C Milan tarafından geleceğe yatırım olarak görülüyor ve önemli bir transfer. Aymeric Laporte Al Nassr'a çok yakın. Geçen sene Guardiola City'de onu rotasyon oyuncusu olarak kullanıyordu. Yine de iş yapmasına rağmen Arabistan'a gitmesi çok ilginç ama City onu şu anda düşünmüyor. Biliyorsunuz ki Dani Olmo ile Manchester City ilgileniyordu. Ama oyuncu şu anda sadece tek odağım Leipzig dedi. Ve bu kapıların ardını kapattı. Ama yine de biz bir transfer gerçekleşebileceğini biliyoruz. Josko Gvardiol'da da aynısı olmuştu. Lukaku transferinde ise durum çok karıştı. Lukaku Juventus'a gitmek istiyor. Chelsea de onu göndermek istiyor ama Juventus taraftarı eğer gelirsen sana zarar veririz gibi tezahüratlarda bulunuyor. Bu yüzden de yönetimi zora sokuyorlar. Ama bu transfer hala gerçekleşebilir. Chelsea Dusan Vlahovic'i, Juventus ise Lukaku'yu istiyor. Inter ve Bayern Benjamin Pavard konusunda yeni bir toplantı ayarladı. Pazar günü gerçekleşecek olan toplantıda şartlar yeniden ele alınacak. Bu sırada da Benjamin Pavard Inter'e katılmak için kulübüne baskı yapıyor. Al Hilal aradığı santraforu buldu. Aleksandar Mitrovic ile anlaştılar. Buna göre Al Hilal Fulham'a elli milyon euro bonservis bedeli ödeyecek ve yüklü bir miktarda maaşı olacak. Joao Felix ise Atletico Madrid'e döndükten sonra hiçbir antrenmanda istekli gözükmüyordu. Kendisinin Barcelona'ya gitmek istediğini biliyoruz. Bizce de gitmeli çünkü Atletico Madrid'de kaldığı sürece hem kendine hem de kulübüne zarar verecektir. Taraftarlar da zaten onu istemiyor. Kolo Muani ise açıkça sadece Paris'e gitmek istediğini iletti. Paris de onu transfer etmek için Mbappe satışından gelen bütçeyi düşünüyor. Nottingham Forest Arsenal'dan Nuno Tavares transfer etmek istiyor. Ama görünen o ki bu transfer göründüğünden daha zor. Arsenal'la Nottingham Forest arasında anlaşma sağlanamıyor ve gittikçe uzuyor. Anlaşıldığı üzere bu anlaşma zor olacak gibi. Ama bekleyip göreceğiz ne olacağını. Ve ligimize yazılan, ligimizde konuşulan ve transfer edilen oyunculara geçelim. Biliyorsunuz ki bu sezon çok güzel bir transfer sezonu oldu ve ligin kalitesi gerçekten çok yükseldi. Ve biz de bundan çok memnunuz. Şimdi ligimizdeki transferleri size aktaracağız. Hakim Ziyech transferiyle başlıyoruz. Biliyorsunuz ki Galatasaray Hakim Ziyech'i transfer etti. Tribünde tanıttıkları transferi bitirdiler. Oyuncu sağlık kontrollerinden de geçti. Kapıda bildirildi. Hayırlı olsun. Galatasaray adı bir dönem Fenerbahçe ile de geçen Nicolas Dominguez ismiyle ilgileniyor.
Oyuncuyu Lucas Torreira'nın yanına düşünüyorlar. Gerçekten de transfer edilirse iyi bir transfer olur. Ama şu anda transferle ilgili herhangi bir detayı bilmiyoruz. Olacak mı olmayacak mı o da belli değil. Bekleyip göreceğiz. Kulübü Bologna'nın yaklaşık on beş milyon euroluk bir isteği var. Galatasaray bu bedellere çıkar mı bilmiyorum ama bence çok fazla bir para. Biliyorsunuz Galatasaray Sergio Ramos'la ilgileniyor. Sergio Ramos da Galatasaray'ın bir gönderisine beğeni bırakmıştı. Ama sonrasında Beşiktaş'ta ilgilenmeye başladığı haberleri çıktı. Sergio Ramos'un buradaki tek şartı Şampiyonlar Ligi. Bu yüzden de Galatasaray'ın teklifinde Molde aşamasının geçilmesini bekliyor. Oyuncunun da iyi bir maaş beklentisi var ama ödenemeyecek paralar değil. Sonuçta Sergio Ramos gelecek. Çok büyük bir ikon. Ve bu transferde de Beşiktaş'ın da sınırlarını zorladığını biliyoruz. Onlar da bir stoper arayışı içerisinde. Onlar da Sergio Ramos'u ikna etmeye çalışıyor. Onlar da Pepe bağlantısı üzerinden Sergio Ramos'u ikna etmeye çalışıyorlar. Fenerbahçe'de uzun zamandır bir yabancı kaleci arayışı var. Ve bu arayışı Dominik Livakovic'i doldurmayı istiyorlardı. Kulübü Zagreb'de dokuz artı bir milyon euroya anlaşan Fenerbahçe, eleme maçlarından sonra gönderilecek olan oyuncuyu hala bekliyor. Eğer Dominik Livakovic olayı gerçekleşmezse Keylor Navas'ı düşünüyorlar. Ama şu anda ilk tercih ve öncelik Dominik Livakovic. Oyuncu tarafı ve kulüple anlaşılmasına rağmen başkan işi uzatıyor. Fenerbahçe'de biliyorsunuz bir altı numara arayışı var. Şu anda listenin en başındaki isim Rade Krunic. İsmail Hoca Rade Krunic'i istiyor. Ama tabii ki de başka adaylar da var. Ndombele, Thomas Partey gibi ama şu anda birinci aday Krunic ve Krunic için de şartlar. A C Milan oyuncusunu göndermek istemiyor ama Krunic'in de Fenerbahçe'ye gelmek istediğini biliyoruz ve bu yönde de kulübüne baskı yapıyor. Thomas Partey de ligimizden Galatasaray ve Fenerbahçe'ye yazılıyor. Bu transferin gerçekleştirme ihtimali çok düşük. Çünkü Arsenal oyuncusu için yaklaşık otuz otuz beş bandında bir para istiyor. Ligimizdeki takımlar bu paraları ödemez. Yine de haberi çıktığı için videoya eklemek istedim. Beşiktaş'ta ise şu anda transferin gündemi Anderson Talisca. Biliyorsunuz Şenol Hoca'nın açıklamasından sonra Beşiktaşlı taraftarlar çok yazmaya başladılar her taraftan. Şu anda Al Nassr'da kendisi kadro dışı kaldı taraftarlar arası açıldığından dolayı. Şu anda transferin durumu net değil ama şu anda Al Nassr'ın Talisca'dan beklediği bonservis getirisi on beş milyon euro bandında. Şu şartlarda Beşiktaş'ın onun bonservisini alması zor ama kiralık bir formül üretilebilir. Beşiktaş yeni orta sahası Bahtiyar Zaynutdinov'la sözleşmeyi imzaladı. Transfer bitmiş durumda. Beşiktaş'ın yeni transferi hayırlı olsun. Ve son olarak da biliyorsunuz Marco Verratti ligimizden Galatasaray'a yazılıyordu. Ama Marco Verratti Arabistan'dan yirmi beş milyon euro yıllık ücret gibi astronomik bir teklif var. Galatasaray bu transferi bitirebilirse çok büyük bir transfer olur ama bizce çok zor bir transfer. Çünkü Arabistan'dan gelen yirmi beş milyon euroluk teklif göz ardı edilebilecek gibi bir teklif değil.